Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuza daha başlıyoruz. Arkadaşlar, hava kapalı şu anda. Demin gök gürlüyordu. Yağış gösteriyor. Herhalde bir hafta falan yağış gösteriyor. Dün akşam da işte akşam ezanından sonra falandı. Çok şiddetli bir yağış oldu böyle. Her taraf sel sele gitti. Maşallah çok güzel rahmet yağdı arkadaşlar. Gel kızım gel. Ben de şimdi akşam oluyor artık. Hayvanlarımı bir kere güttüm akşama doğru işte. Şimdi yine tekrar saldım. Hemen videomuza geçelim. Bizimkiler durmuyor. Bak bak bak. Gel buraya Polat. Şöyle akşam vakti arkadaşlar. Köyümüzü çekelim. Çok güzel bir görüntü var. Bir de fotoğraf alalım şöyle. Heh. Etmeyin çocuklar. Arkadaşlar dün sağanak yağmur atıştırdıydı biraz. Buzağlar da geldiydi yine. Çakır da hoplayıp zıplayıp duruyordu. Biraz üşüttü galiba. Terledi böyle, üstünü başını kuruladık ama bugün biraz keyifsiz. Anasını emse de hiç keyfi yerinde yok yani. Ama bir ağrı kesici falan bir şey yapmalı. Evde bulunacak ağrı kesici, antibiyotik. Böyle hayvanlar keyifsizlendiği zaman hemen yapacağım. İnsanoğlu gibi işte onlar da hastalanabiliyor. İşte dün bir sağanak yağmur atıştırdı. Ben de gidiyordum. Dedim otlu yok olsunlar. Nereden bileyim rahatsızlanacağını hayvanın. Polat'a boncuk taktıydık. Tam da kopartmış. Boynuzlarına bağladıydım. Havanın kapalılığına bakın arkadaşlar. Maşallah öyle bir rahmet yağdı ki dün akşam böyle ortalık sel sele gitti. İşte bundan 20 gün önce veya bir ay önce falan o yağmurla ekinlerin üstüne yağmış olaydı. Şimdik buğdaylar, arpalar daha yüksek olurdu boyları. Çok fark etti arkadaşlar yağış olmayınca. Yani tarlayı ne kadar sulasan bile, sarımsakları bile ne kadar sulasan bile yağmur yağmadıktan sonra hiç yani şey olmuyor. Verim düşük oluyor yani. Baksana Çakır'ın keyfi yok. Hayret bir şey ya. Dün akşam da maça gittik arkadaşlar. Tabi o yağmurdan sonra maç vardı bizim. Maça gittik. Komşu köyümüzle, bak bu ana yolun asfaltın yukarısında Çit köyü var, bizim komşu köyümüz. Çok güzel bir müsabaka oldu. Çekişmeli bir maç oldu böyle. Etmen kızım. Yumruk kadar buzağı kakıyorlar ya. Çok güzel bir maç oldu.
1-0 aldık maçı. O komşu köyümüzde Çitköy'de gruptan çıktı. Biz de çıktık. Hep beraber artık yavaş yavaş kupaya doğru. Tabi başka gruplarla eşleşecekler. Takımımız, köyümüz yani. Bizim bu benim çocukluğumdan beri arkadaşlar gördüğüm kadarıyla eskilerden de hep eskiler anlatır. Bir gelenek haline gelmiş yani. Bizim bu ilçede Taşköprü'de kaymakamlık turnuvası olduğu zaman bizim köyümüzden mutlaka ki futbol takımı çıkar. Çünkü futbola da çok düşkün yani köyümüzün gençleri olsun hepsi. Yani bazen konuşuyoruz, 2-3 tane takım çıkar diyorlar bizim köyden yani. <clears throat> Çocukluğumda da çok maçlara giderdik, böyle kaymakamlık turnuvasına giderdik. Köyümüzün ikinci oldu köyümüz, kupası var yani köyde. Kaymakamlık turnuvasında ikinci olmuştu. O kupamız halen daha durar. İşte diyeceğim arkadaşlar, dün akşam gittik. Dün akşam gittiğimizde davullar vardı. Sesimiz fazla bu sefer gitmedi yani. Artık maçlara gide gide alıştık. <laughs> Maçlara alıştık. Sesim fazla gitmedi bu sefer. <laughs> İki tane davul vardı. Davulun birini ben aldım. Soyadımız da davulcu olduğu için. Yani davulculuk yok da hiç soyumuzda hiç çalan olmamış ama dün akşam işte davulu aldık. Maça destek amaçlı çaldık arkadaşlar. Çünkü soruyorum içeride oynayan çocuklara da bizim köylülere. Çok yani faydası oluyor diye desteklerinizin diye yani tribünden. O yüzden biz de gençlerimizi, arkadaşlarımızı hepsini destekliyoruz. Böyle bir güzel bir müsabaka oldu. Yani diyeceğim dün akşam öyle geçti. Ya Çakır da oynuyordu bak. Küçük bızağı oynuyor şimdi, hiç keyfi yok. İnşallah düzelir ya. Ona bir ağrı kesici yapacağız. Şşt, gel. Akşam oluyor arkadaşlar. Salih demin köye doğru gidiyordu. Koyunlarından gördüm. Bizim de kendimize göre işlerimiz oluyor. Onları hallediyoruz. Hepsine yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sabah koyunları doyurdum. Onları koydum geldim. Sonra bunları doyurduk. Bunlara genelde işte böyle gidiyoruz. Önlerine yonca veriyoruz. Tarladan getirdiğimiz yoncalar da bitmek üzere. Tekrar yenisini biçeceğiz şimdi. Tekrar yeni yoncalar tabi yağmurdan sonra biçeceğiz. Ortalık şöyle bir şey yapsın. Yoksa şimdi yağışta biçersen bu kez de çürür yani yağan yağmuruna. <clears throat> Kuşlar cıvıl cıvıl arkadaşlar çünkü her taraf yağmura doydu. Bak kuş sesleriyle.
Dün akşam yağan yağmurla arkadaşlar hemen her yer canlandı bakın. Yani yulaflar bile sararmaya başlamıştı kuraklıktan. Tabi sel basan yerlerde olmuş. Haberlerde görüyoruz yani. Allah etmesin, doluya dönüştüğü anda bir yer bir şey bırakmaz yani. Kuşlar cıvıl cıvıl. Ya Çakır'ım rahatsızlandı ya bu zam. Şimdi kapalı bir havada arkadaşlar çok güzel bir çekim oluyor böyle. Bulutlar çökmüş. Yağmur dedim bastırana kadar biraz güdeyim bunları. En güzeli dağ ot arkadaşlar. Ama bu sene dağda ot çıkmadı yani. Çünkü her taraf kupkuru. Yağmur görmeyince kışın bol kar yağdı ama maalesef baharda umduğumuzu bulamadık yağmur yönünden. Kızım nereye gideceksin kızım? Sabahleyin de koyunlarından dağa doğru yükseldim. Yukarılara daha yükseklere çıktım. Koyunlarından video çekmedim arkadaşlar bu sabah. Bazen koyunlarından, bazen ineklerinden, işte gündelik yaptığımız işlerinden, bazen tarlada, bu şekilde her akşam 19'a karşınıza geliyoruz. Dağlarda hep yani yağmur bol olsaydı böyle şu yabani yoncalardan oluyordu arkadaşlar. Geçen sene gidiyordum ben hep. Ama bu sene maalesef yok. Havanın devrekani tarafı açık. Şöyle bakıyoruz Yaralıgöz yaylasına doğru.
Eskiden arkadaşlar benim çocukluğumda o Yaralı Göz yaylası var işte Devrekani'de, herkes buralardan parasıyla dana götürürlerdi orada. Bırakırlardı. Sonbahar alırdılar yani. Şimdi hiç görmüyorum tabi bırakan öyle. Güden var mı, yapan var mı bilmiyoruz. Devrekani Yaralı Göz. Tabi bak orada. Ilgaz Dağı gibi kar eksik olmuyordu. Kuş sesleriyle şöyle yeşilliklerin içinde sizlere bir akşam videosu çekelim. Akşam vakti. Şimdi yağmur yağdı arkadaşlar. Bütün arpaların, buğdayların, yulafların, sarımsakların üstüne, pancarların üstüne hepsi şu anda bayram ettiler yani. Dün akşam yağan yağmurla. Bizim hanımefendiler de geliyorlar baş yukarı. Gelin bakalım hadi. Nereye gideceğiniz? Dualarınız için de hepinize canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Maşallah, Subhanallah yazan takipçilerimiz var. Hayvanlarımıza tabii ki Allah'ım nazarlardan korusun. Ne demişler? Nazar deveyi mezara anam neydi? Deveyi kazana insanı mezara demiş. Sokar demiş. Nazar o kadar öyle bir şey ki. Bazı takipçilerimiz bazen bana WhatsApp'tan da yazıyorlar. Fatih bazen çok kızıyoruz. Hayvanlarını çekiyorum bak nazar değecek diye. Ne edelim arkadaşlar? Şehirlerde yaşayan takipçilerimiz var. Hayvancılık yapmış, köyünden göç etmiş insanlar var. Bizim de hayatımız bu. Bunları da ben de paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Ama artık mantıklı hareket etmeli arkadaşlar. Her şey pahalandı. Mesela inek beslerseniz de süt olması lazım yani. En azından yem parasını, süt parasıyla yem parasını çıkartmış olursunuz bu şekilde. Bizim işte daha ben buzağları emziye değil süt vermedim yani hiç. Hep yavruları emziriyoruz. Bak düve de öksürüyor ya. Dünkü o sağanak yağmurda ıslandı hayvanlar. Arkadaşlar sabahleyin bizim kupayla işte misafir kupayı biliyor musunuz? Bir av etti var ya dağa yukarı. Ya bir kurt falan kapacak diye köpeğe korktum. Bağıra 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 zorla götürdüm yani. Koyunlarla buradan koyun üstünden yükseldim.
Şöyle yavaş yavaş dönelim de. Biraz buğulu gibi mi gösterdi ya? Hiç dokunmadım arkadaşlar, bakın. Suladım. Öyle çıktılar. Hadi otlan bakalım. Yolların kenarındaki o yabani yoncaları yayılıyorlar. Yayılsın bakalım. Şimdi arkadaşlar sabahleyin bir geldim, bizim kupay bir çıktı buradan daha yukarı. AVD AVD zor çevirdim geri. Tabi ne çıkarttı bilmiyorum. Kışında o çok kar yağmıştı. O karda arkadaşlar bize bizim komşu köyümüzden bir tane araç buraya yuvarlandı. Kışın geldik. Tam buraya düşmüştü. Çok şükür. Şurada bir yerde kalmış. Sonra tabi fazla hasar olmadan buraya kaymış karda. Bayağı bir viraj burası. Tabi kışında çok kar yağdı. Hemen hemen akşam ezanı yaklaştı. Sokak lambaları yanıyor. Nereye gideceksiniz? Daha yukarı gideceksiniz herhalde akşam akşam. Şşt. Dağlara alışkın arkadaşlar. <laughs> Küçük buzağı da geliyor onlarla ya. Şansımızdan hiç araba gelmedi yani. Yol boyu gidiyorlar. Kızım nereye gidiyorsun akşam vakti? Nereye? Bak. Ay ışığı çıkmış ya. Akşam ezanı oldu. Şş, şş, Polat şu ya. Şu tarafa Polat. Heh. Şş, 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 şş.
Şşt. Nereye gidiyorsun Polat? Sen nereye gidiyorsun he? Sen nereye gidiyorsun? Cikka şey hele hele. La ilahe illallah. Gidelim gayrı çocuklar hadi. Etmeyin cikka şeyden ne istiyorsunuz ya? O ne gelen onu kakaya ya. O da oynuyor arkadaşlar. Küçük sütü olan. Ya çamların gıcıları dökülmüştü. Hepsi dün akşam yağan yağmur öyle bir şiddetli geldi ki. <laughs> Gıcılar falan kalmamış. Her yer tertemiz olmuş. Gece yine yağabilir arkadaşlar. Bulutla şimdilik çekildi bak.
Lan etmeyin, etmeyin lan, etmeyin lan. Ne istiyorsunuz buzağlardan ya? Yine görüşürüz arkadaşlar. Ben artık yavaş yavaş gideyim. Yağmur yağsaydı daha önceden buralarda her tarafta ot çıkıyordu. Her yer kupkuru. Arkadaşlar bizim bu hayvanlara ne oluyor ben anlamıyorum ya. Gelen bizi kakıyor. <laughs> Yani oğlum git. <laughs> Sütü olan. Bak. Oo. Doğrudur la. Anam. Oğlum sen niye doğru durmuyorsun? Dolanıyor dolanıyor bana vuruyor. Bak bak bak. Bak. Bak süt. Hareketler hareketler. Git oğlum, bende süt yok. Mama mı istiyorsun? Ne diyorsun? Gel. Sütü olan. Polat bırak şu oyun oynamayı, yürü gayrı ya. <laughs> Halen daha sağa sola saldırıyor. Bak bak bak. Ha Polat. Yürü oğlum yürü. Hadi gayrı akşam oldu, yürü. Biraz su içtiler şimdi, tamam. Hadi kızım hadi. Yürü. Ramazan'da sırayla komşularımıza hoca keşiği diyoruz arkadaşlar, böyle ziyaret etmiştik. Hadi çocuklar. Küçük şey gelmiş de beni kakıyor. Arkadaşlar yağan yağmur bak ne kadar eşittir buraları. Hadi ben çocuklar, hadi su için hadi. Hadi kızım hadi. Akşama kaldık. Hadi kızım yürü. Heh, suyunuzu içtiniz.
Haydi bakalım var bey. Buna bir ağrı kesici yapacağız arkadaşlar. Hiç keyfi yok dananın. Dünkü sağanak yağmurda ısladık hayvanı. Mahvettik. Küçük çocuklar nasıl ateşlenir, hasta olur. Bizim Çakır da öyle oldu. Akşam vakti bizim köy arkadaşlar. Hacı annenin ışıklar yanıyor. Bayram abi burada. Salih! Niye bu karanlık gibi gösteriyor ya? Hah. Görüntüyü bozuyor. Bak. Hava iyice karardı. Salih! Salih burada arkadaşlar. İneğe bağladın mı Salih? Kaçırtma, kaçırtma oğlum, kaçırtma. İneğe kaçırtma. Niye gidiyor la o? Süt buzağısı koç gibi vuruyor insan arkasından ya. Bir kulak alıyor.
Şey nerede? Çakır nerede diyor.
Kırmızı şapka.
Çakır koyayım.
Hani Çakır?
Burada, burada.
Hadi bakalım. Bu tek başına yatıyor burada. <laughs> Salih bazen buraya tek başına yatırıyor.
Çakırım gel yavrum.
Locadan yer ayırıyoruz bunlara. Hanımefendiye. Baksana üstü başı kirlenmesin diye bak kupkuru her yer. Çayıra gittin mi arkadaşlar hayvanların üstü batıyor. Ama bu sütü olan da az değil ha. Bu insanı kakıyor. Bu çık kadar şeye güç yetmiyor. Oğlum sen niye yaramazlık yapıyorsun la? Bana bak bana. İnekleri de emiyorsun arkasından ha. Ana. Sarı düve yemiyor arkasından kız. Gördüm emerken. La bana bak bana. Yaramazlık yapma sen de ha. Sütü olan.
Şunları var ya, boynuzunu gözetleyeceksin adamı.
Çakır'a bir iğne vuralım. Dur. Ha Salih. Salih bir şey diye. Dur gel buraya gel. Kırmızı şapka. Neredesin, bu yana gel. Hele bir şey göster yine.
Hadi. Hadi. Hadi var.
Bu yana gel. Dama giriyor ki ceket giy arkadaşlar. Şey etmesin diye. Gömleği kirlenmesin diye bu. Kırmızı şapka. Bu yana gel gel Salih. Karanlıkta görünmüyor. Kediler de sütün kokusunu aldılar, geliyorlar yavaş yavaş.
Bu ya gel gel. Bunu bağlamıyoruz arkadaşlar. Bu geziye yatıyor.
Bağlayalım ya.
Kendi başına özgür.
Bağlayalım ya.
He?
Bırak bağlayalım.
Ya. Alıştınız yoncaya.
Gel gel.
Hemen daha kaçıp geliyorsunuz. Kışın ne edeceğiz şimdiden böyle her şeyi yiyince siz? He?
Fatih.
Hani?
Çakırından ala şey iğnesini vuralım.
Çakırın iğnesini vuralım hele. Hemen 2 dakika. Üşüttü o üşüttü. Yağmurda üşüttü.
Terlemiş, çok terlemiş.
Tabii.
Video mu çekiyordun sen?
Videodayım şu anda.
Hayırlı akşamlar. Gel. Gel.
Bu tek başına yatıyor burada. Keyif.
Ya danayı bağlayalım ya.
Dur Salih bir şey değil.
Fatih. Yo, o geziyor.
Bir şey değil.
O geziyor.
Burada yılan yok mu? Yılan yok mu?
Bir de deri ceket giymiş üstüne baksana.
Yılan yere dur, yılan götüreceğim.
Fatih
Ne diyorsun?
Danaya yılan götüreceğim.
Çakırın iğnesi nerede?
Şunu takayım mı ki?
Çakırın iğnesi merdivendeydi ana.
Ha bu sığmaz, takılmaz.
Yok Salih o olmaz oğlum. Karanlıkta görünmüyor la.
Fatih.
Bir tek şapkan görünüyor.
Çakırın iğnesi nereye oldu?
Çakırın iğnesini ana merdivene koydum şuraya.
Akşam namazı.
Hı hı. Hadi hemen vuralım. Salih bu ya dön oğlum. Ne ettin, koyunları doyurmuşsun bak yönde. Balon gibiydi karınları.
Hadi gidelim.
Salih sabah yatıyor arkadaşlar. Ben erkenden gidiyorum.
Ha.
Tabii çayını yudumluyor. Gelince de kahvaltı yapıyoruz ikimiz. Ne edelim, işlerimize bu şekilde devam edip gidiyoruz. Bu aralar yemek videosunu hiç çekemedik, kusura bakma. Değil mi Salih?
Ha.
Takipçilerimize söyle. Ne diyor? Çuvalı ne diyor la?
CHP mi?
<laughs> CHP la o.
He?
Boş çuval Salih.
Var mı lazım oluyor ya. Bunu koyayım.
Geçen gün Pola'da boncuk bağladıydım. Masa kopartmış boncuğu.
Ben değil.
Dur yoncayı düzeldi vereyim ben ona. Döker Salih hepsini. Yazık günah. Kuş da mı gelmiş adama? Hepsi geliyor sırayla.
Ateşi yok anne.
Yo ya o düzel onu.
Ateşi bir şey olmaz ya.
Şırıngayı kırdıruver. Sen tut buzayı. Gel.
Tamam geliyor. Neyse arkadaşlar biz Çakır'a bir ağrı kesici yapalım.
Ah yavrum.
Üşüttü yavrum, üşüttü.
Üşütmüş kendini.
Üşüttü.
Sen şu temeli kapat.
Görüşürüz arkadaşlar yine.
Hadi hayırlı geceler.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Şu çakırın iğnesini vuralım.
Hadi bakalım. Aynı küçük çocukların üşüttüğü gibi Çakır da üşütmüş. Bu yavru hiç üşütmedi bu.
Hadi
Çam kozalağı bu. Bu çam kozalağı. Benim stres topum. Benim stres topum bu.
Lan dışarı.
Bunu oturun böyle severim ben oğlumu. İkimiz konuşuruz bundan.
Dışarı gidemem.
Bizim her şeyimiz bu. Hani?
Yonca
Aldı gelen aldı gel.
Önce niye atıyor ha kızım?
Ya 1 kilo yonca kaç para? Hadi nereye atıyorsun?
Şurada hemen tut lan Fatih.
Tutabilir miyim onu?
Tabii.
Arkadaşlar biz bunun iğnesini yapalım.
Hemen bunu.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir, iki. Karşı.